Çocuklarımızın kafası çoğu zaman aileleriyle ilgili e, annelerin sesinin hiç çıkmamasından dolayı karışıyor. E, şimdi bazı anneler gerçekten evde büyük bir olay olduğu zaman bile taraf belirtemiyor, boşanacak gücü sağlayamıyor. Örneğin baba çocukları taciz ediyorsa, örneğin abi çocukları taciz ediyorsa, psikolojik, cinsel veya e, şiddet içerikli bir davranış modeli içerisine giriyorsa evin erkeğini korumacı bir tarafa geçebiliyor. E, ve hiçbir kız çocuğu veya hiçbir çocuk anne veya babasına bu tip iftira atmaz eğer işin içinde gerçeklik payı yoksa. Çoğu zaman, en azından çoğu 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 zaman. Ve bunları anneler ya sen kafayı yemişsin, yok ya öyle değil gibi şeyler de söyleyebiliyor.